Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Speed Builders oynayacağız. Valla ne çeksem ne çeksem diye düşünüyordum. Katil kim çektim, Build Battle çektim. Onlara bir daha yakın zamanda çektiğim için çekmek istemedim. Düşünüyorum düşünüyorum. Aklıma dedim Speed Builders çekeyim dedim. Aklıma Speed, Speed Builders geldi. Video geçmeden önce sizden ricam aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman videomuza geçelim. Evet, şuradan hemen pusulamıza girelim. Speed Builders seçelim. Az kişi oynuyor ama inşallah oynayabiliriz. Ee, az kişi var. Ee, dört kişi varmış. dört oyuncu aktif diyor. Gelelim bize beraber beş olsun. Ya, nasıl lan? dört oyuncu aktif diyor, iki kişi var. Ha, diğerleri oyunda o zaman, dur. Tamam, diğerlerinin oyun bitmesini bekleyelim. Bekleyelim diğerlerinin oyunu bitsin. Bir de biraz erken saatte girdim hani. Bu saatte de millet olmayabilir. Olmadığı videoyu biraz gün içinde çekeriz. Bakarım. Bakarım duruma göre. Eğer şimdi adam gelmezse videoyu çek çekip at atarım zaten ama şimdi adam gelmezse hiç beklemenin bir anlamı yok. Şu an saat çünkü on bire geliyor. <laughs> on bire on var saat şu anda. Ben biraz sabah erken kalkıp videoları falan erken hazırlıyorum. Videoyu erken atıyorum o yüzden. Mesela bir gün bir videoyu atıyorum. Ertesi gün atacağım videoyu montaj montajlıyorum. Montajlı halde kalıyor. Ertesi gün atacağım için. Şimdi bir günde iki video atmak isterim ama yetiştiremiyorum. Bir günde iki video yetişmiyor. Yani her gün iki video yetişemez. Ben öyle büyük bir kanalım olmadığım için, iyi bir sistemim de olmadığı için öyle günde iki video yetiştiremiyorum. O yüzden günde bir video artık idare edeceğiniz yani. Günde bir video atıyoruz. İçerik de kalmadı. Bana içerik önerin ya. Roblox, Minecraft, Subnautica, hep onları atıyorum. Subnautica bir zaman sonra bitecek. Ki zaten çok izlenmiyor. Roblox çok izleniyor ama Roblox'ta sürekli atmak istemiyorum. Aha, bir kişi geldi. Alon Star beş yüz elli beş. Abi lan Alon Star beş yüz elli beş. <laughs> Adam benimle oyun oynuyor ya. Evet, oyun başladı. Valla bayağı bekledik yani adamların gelmesini ama az kişi var, yine yedi kişi var. Neyse, yapacağız. Şuraya şöyle, burada dört blok boşluk var. Burada iki blok boşluk var. Burası dümdüz. Tamam. Şu şöyleydi. Diğeri de şöyle e, artı artı şeklinde miydi? Diğeri nasıldı lan? Ha, şöyleymiş.
Valla diğerini yapamadım. İnşallah elenmem. Şu ortadakini unuttum lan. Hepsi doğru. Ee, bende niye orası boşluk kalmadı? Ha, yanlış yaptım çünkü ben. Yanı değil, diğer tarafı boş bırakacakmış. Okey, tamam, olur olur. Şu tamam, çitler. Tamam, önce bunlar çıkıyor, sonra merdivenler. Tamam. Önce şuraya bir tahtayı koy. Tahta nerede? Tahta bu. Bu değil lan. Kara tahta. Sonra çitleri çık. Lan mouse. Mouse bana oyun oynuyor. Oğlum öyle değil lan, merdiven ne oğlum, mouse ya. Ya oğlum var ya. Koy bir şeyler yap bari, yap bir şeyler. Eğleneceğiz var ya, eğleneceğiz. İlk, ilk turdan eğleneceğiz. Mouse'un azizliğine uğradım ya. Mouse çok... Ben gideceğim abi ya. Ben gideceğim. Aa, gitmedim lan. Gitmedim vallahi gitmedim. Ama gideceğim, bundan sonrakiye gideceğim. Tamam, bunu yaparız. Bunu yaparız. Ortaya çimen, yanlarına taş. Kapı, buraya da birer tane kapı. Ortaya çimen, yanlarına taş. Buraları da aralıklarla kapı bırakıyoruz. Buralar tahtaydı kapılar. Ha, bu kolaydı ya. Ya bir çok yavaş yaptık ama yaptık. Tamam, bu da kolay. Şuradan böyle gidiyorum. Buradan öyle gidiyor. Şu arası, o arada var. Böyle gidiyorsun. Şu üç üç, burası üç, tamamdır. Böyle değil mi oğlum? Böyle işte. iki üç. Ha pardon. Tamam. Normalde yapmıştım zaten de o bloğu yanlış koymuşuz. Kim yapamadı? Şu yapamadı. Yo, o yaptı. Her, biri yapamadı. Kim yapamadı? Aa, bu yapamamış lan. Aga be. Nizamettin gitti. Kazara kazanmamız yok mu? Büyü masası. iki obsidyen. üç yana iki yukarıya. Ondan sonra dört yanına bir elmas, aralarına da şey. Tamam, bu da kolay. Bunu herkes yapar la.
Bitti. Yaptım. on, on saniye. Tam on saniyede yaptım. Oo, herkes yaptı lan. Allah. Bu da kolay. Cehennem portalı. bir, iki, üç, dört yana. iki, üç, dört, beş yukarıya. Ana! Çimen de mi vardı lan? Ben de diyorum kolaydı. Allah kahretsin, çimeni görmedim. üç, dört, dört, beş. Bir dakika lan dur. Bir dakika dur lan dur. Bunu, bunu yanlış koyduk. Ha. Çimenler neredeydi lan? Şuradan adamdan kopya çekelim. Elendim ya abi. Çimenleri görmedim ki ben. Dur bakayım. Arkasında üçlü, burasında üçlü, ben gittim. Arkasında üçlü, burasında üçlü varmış. Burada diğer taraf çaprazda çimenler varmış. Görmedim onları ya. Neyse biz yeni oyuna geçelim de. Belki yeni gelenler vardır. üç kişi tamam. Diğerleriyle beraber iki kişi oluruz. beş kişi olur. iki kişi daha gelir. yedi kişi oluruz. Ama oğlum ya ben görmedim ki. Çimenlere görmedim. Ben portala odaklandım sadece. Çimen varmış meğersem orada. Neyse tamam tamam olur. O zamandır oynamadım zaten ki benim Speed Builders'ım o kadar da iyi değildir normalde. Ama olsun. Sağlık olsun diyoruz. Yolumuza bakıyoruz. iki kişi kaldık. üç kişi olduk. O V I P niye çıktı bilmiyorum ama. dört kişi olduk. İyi iyi. Oyun başlar birazdan. Evet gençler, sonunda ya. Sabahtan beri bekliyoruz tam dolmasını. Tam sekiz kişi şu anda. sekiz bakalım, sekiz kişi var. Kim elenecek, kim kalacak, kazanmak istiyorum bu sefer. Şimdi bunlar buraya, bunlar buraya. Ortaya artı olarak taş, etraflarında oğlum bu ne ya? Bunlar şurayaydı. Aralarına artı olarak taş vardı. Ee, ondan sonra bir dakika. Şöyle bir şey vardı. Bu şöyleydi bunlar. Da işte burada ne vardı onu hatırlamıyorum. Bunlar böyleydi, ondan eminim de. Rastgele bir şeyler koyalım ya. Geçerik belki. Abi altta kır, tamam. E o öyle o öyle. Abicim ya. Abicim ya. Bunlar buradaymış. Tamam neyse elenmedik ama sıkıntı yok. Doğa. Tamam ağacı zaten yaparız. Ağaç şuradan bir blok geride. bir, iki, üç, dört, beş blok gidiyorsun. iki, üç, dört, beş, altı blok gidiyorsun. Tamam. bir, iki, üç, dört. Şuradan bir tane bir, iki, üç, dört, beş.
Bir dakika lan. Bir blok fazla. Oğlum ağacı da yapamadık ya. Koy vallahi bir şeyler, ben ne bileyim. Abi yaparım dediklerimi yapamıyorum, ben kafayı yiyeceğim ha. Tamam ağaç burada. Tamam iki blok yukarı gidiyorsun. E tamam. Niye yapamadım ben bunu? Aynısını yaptım az önce, blok yetmedi. Kar küresi. Tamam bu altı biliriz şimdi. Bundan sonra bir, iki, üç yukarı çıkıyor. üç yukarı, tamam bunu, bunu yaparız. E yaparız da e, süremiz yeterse yaparız. Hay anasının nikahı hocam ya. Ana koy la şuraya. Çok zaman, çok süre kaybettik. Çok süre kaybettik. Abi çok süre kaybettim. Biliyorum, bir de yanlara koyacağım, bitecekti ya. Çok süre kaybettim şu blokta var ya bak. Yapmıştım her şey tamam. Şu yanlara birer blok koyacaktık. Bitecekti. O blok koymada çok süre kaybettim. Yoksa yapmıştım. Oha bu ne lan? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi blok yukarı gidiyor. Bu da yedi, yedi blok yukarı gidiyor. Tamam bunun ikisi yedi. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir şöyle olsa, bir ş-, bir tane de şöyle olsa. Tamam bu da şöyle. Tamam. Ondan sonra ya biliyordum da abi sürem yetmedi. Abi kafayı yiyeceğim. Süre yetmiyor ya. Süre yetmiyor ya. Ben yine elendim. Elenmedik. Ama süre yetmiyor. Nasıl olduğunu biliyorum da süre yetmedi. Bunu yaparız herhalde bir zahmet. Şuraya dört, buraya, tamam buraya sekiz. Şunu yapalım önce.
Dur. Bir blok koymuş lan. Tamam. Son anda yaptım var ya, gidiyordu yoksa. Tamam, bu kolay. Altına şuradan iki, buradan üç, etrafında bundan dikiyorsun, tamam. Ben şunu hatırlamıyorum şimdi. Vallahi rastgele koydum bir şeyler ama şunu hatırlayamadım. Bu böyle aralarına böyle, oha bu ne oğlum ya, elendim. Elenmedim ama yine son üçe kaldım. Bunlar iyi oynuyor. Bunlar, bunlar beni elerler. Bunu yapmıştım önceden, bunu yaparım. Full full tahtayla yukarı çıkıyorsun. Sonunda sadece üç tane tahttan kalacak. Sonunda üç tane tahttan kalacak şekilde yukarı. Oğlum şeye bakamadım ya. Buradan mı, buradan mı? Tamam. Flamaya bakamadım ya. Tamam, şuradan beyaz. Tamam. Yaptım. Adamdan baktık da yaptık anasını satayım. Bunu da yapmıştım önceden. bir, iki, üç, dört, on, beş yukarı. üç, dört, beş yana. Tamam, beş yukarı beş yana arasını full dolduruyorsun. iki, üç, dört, beş. Eee? Ha pardon, dur tamam.
Adam ikisi de mükemmel yaptı. Yok, bir tanesi mükemmel yaptı. O vallahi adam elendi. Finale kaldık lan. Aga videodayım ya. <laughs> Bakayım salıyor mu? <laughs> Bu ne oğlum? İki zaten ben bunu yapamazdım. Zaten ben bunu yapamazdım da. İmkansız yani bunu yapmak. Şuna bak. Neyini yapacaksın sen ha? Rastgele bir şeyler koyalım. Ne yapayım ben, ne yaptım da bilmiyorum ki. Hop. Yapacak bir şey yok. Kazanamadık ama artık bir dahaki videoya kazanmaya nasip. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Olan oldu. Videoyu bitirecek bir yer arayalım şimdi. Ama güzel oynadık. Yine de güzeldi. Yani uzun zaman önce oynamıştım ben bu oyunu. Çok uzun zaman oynama, oynamadım. Yani en son iki yıl önce falan oynamışımdır herhalde. Bir de zaten benim hızlı yapım iyi değil. Yani gördüğünüz kadarıyla blokların hepsini yanlış yere koydum zaten. Ama kendimi geliştiririm. Ben bundan bir tane daha video çekerim. Kazanana kadar ben bu videoyu çekeceğim. Kazanana kadar kanalda Speed Builders videosu olacak. Neyse tamam, fazla uzatmayalım. Bitirecek yer arayalım şimdi. Lan nerede bitireceğiz? Ana lobiye dönmem lazım benim. Benim bir yerim var. Hep hep orada başlayıp orada bitiriyorum videoyu. Aa, buranın altı bak şurası. Ben videoları hep burada başlayıp burada bitiriyorum. <laughs> Burası benim video başlayıp video bitirme yerim. Neyse. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Videoda galibiyet alamadık ama olsun. Her videoda galibiyet alacağız diye bir kaydı yok. Build Battle'da almıştık. Katil Kim'de almıştık ama olsun. Burada alamadık. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sağ üstte bir video çıktı. Sol üstte bir video çıktı. Onları da izleyin. Onlar da birbirinden güzel videolar. Gayet iyi videolar. Ve ortada çıkan kanal simgesine tıklayarak kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.